Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm geçirdik dün akşam Yalı Çapkını ile ilgili. Şimdi bu videoda kimsenin aslında bilmediği, bilinmeyen inanılmaz gelişmeleri şimdi sizlere aktaracağım. Çok önemli gelişmeler var. Sadece abone olmayı ve bu videoya en az iki yüz beğeni bekliyoruz. Daha güzel bölümler olsun diyorsanız iki yüz beğeni lütfen bu videoya atın. Şimdi hemen videomuza da geçelim. Arkadaşlar çok önemli bir geceydi. Ee, senaristler tam anlamıyla şunu yapmış. Seyirci ne istiyorsa bu bölüm onu yazmış ve onu oynattı oyunculara. Diğer diziden ayrıldı. yüzde doksan diğer diziden ayrıldı. Bunun dışında Sinan karakteri diziden ayrıldı ve dizi yepyeni bir senaryo ile tekrardan başlıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl bir senaryo? Özellikle dizinin içerisinde Mert Ramazan Demir yani Ferit karakteri çok önemli bir bilgilendirmede bulundu ve bu aslında e, yani çok böyle anahtar bir kelimeydi. Böyle kimsenin belki dikkat etmediği bir şey. Neydi o kelime? Mert Ramazan Demir yani Ferit Seyran'la konuşurken şunu dedi. Seyrancım, yepyeni bir maceraya başlıyoruz dedi. Evet arkadaşlar, dizide senaryo tam anlamıyla değişti ve yepyeni bir farklı senaryoyla dizi devam edecek arkadaşlar, onu sizlere söyleyelim. Yani bu bir anahtar kelimeydi, bu bir gizli bir kelimeydi. Dizi önümüzdeki bölüm ve önümüzdeki bölümlerden sonra yepyeni maceralarla beraber hayatına devam edecek. Şimdi gelelim Seyran ve Ferit karakterinin ne olacağına ve özellikle bu bölümün de en önemli şeylerinden biri Betül'ün çocuğuydu. Ve Orhan'ın da Betül'ü yakalamasıydı ama tabii ki ne olacak şimdi birazcık ona gelelim. Şimdi e, Seyran ve Ferit karakterleri gayet hayatlarına güzel bir şekilde devam edecek. E, şu an en önemli şeylerden biri, yaklaşık geçen haftadan beri de söylüyoruz, şirket, şirket, şirket. Şu anda Seyran e, şirket için çok önemli bir karakter. O nedenle şu an en önemli şeylerden biri önümüzdeki bölümlerde şirketin borçlardan kurtulması, şirketin dipten en üst seviyelere çıkması. Tabii ki bu tek bölümde olmayacak ama birkaç bölümde bunu göreceğiz. Bir diğer yandan Seyran ve Ferit ileriki bölümlerde tekrardan evlilik düşünceleri içerisine girebilir arkadaşlar. Yalı şu anda bayağı bir çoğaldı Yalı'daki kişiler. İşte Kazım Ağa ve ailesi, Seyran, e, Ferit ve babası vesaire, yani Suna, Abidin, birçok kişi Yalı'da kalıyor ve Yalı'da kişiler bayağı bir çoğaldı aile sayısı ve bu şekilde de devam edecek. Halis Ağa önümüzdeki bölüm veya birkaç bölüm sonra artık Abidin'i e, sevecek. Yani Abidin'i e, artık aslında bakarsak e, ona e, özrünü kabul edecek, Abidin'in özrünü ve Abidin ile Halis Ağa arasında güzel bir gelişme yaşanacak önümüzdeki bölümlerde. Şimdi e, nerede kalmıştık Seyran ve Ferit'te? Evlilikte arkadaşlar. Seyran ve Ferit evlilik kararı alacak önümüzdeki bölümlerde. seksen beşten sonra, seksen altıdan sonra bir evlilik kararı, bir düğün kararı gelebilir Seyran ve Ferit'ten. En önemlisi de bu kararın gelmesiyle beraber bir de çocuk sürprizi. Yani Halis Ağa'ya da torun sürprizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi Torun sürprizi var ama bir yandan da şöyle bir sıkıntı var. Şu an e, evin en önemli çocuklarından biri e, Betül'ün çocuğu yer alıyor. Yani Orhan'ın çocuğu oluyor ama Orhan'ın çocuğu değil arkadaşlar. Sizlere ne demiştik? Bu çocuk Orhan'ın çocuğu değil. E, Betül'ün eski işte çalışanlarından, Yalı'da e, araç şoförü olarak çalışanlarından e, birisinin çocuğu demiştik ve gerçekten dediklerimiz de teker teker çıktı. Şirketle alakalı sorunlardan bahsetmiştik. Bunlar da çıktı. Yani söylediklerimizin hiçbiri lafta kalmadı. Hepsi teker teker gerçekleşiyor. Bilmiyorum, bizleri takip ediyorsanız, özellikle son bir aydır takip ediyorsanız zaten bizim söylediklerimizi biliyorsanız diziyi de biliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere dizide ne oynanacaksa ne çıkacaksa onları söylüyoruz. Betül'ü Orhan e, yakalamıştı ve Betül ile Orhan e, ayrılacak mı? Şunu söyleyelim. Orhan bunu anlamayabilir. Yani e, muhtemelen orada Orhan bunu anlamayacak. Tabii ki hani ne kadar orada Orhan yakalamış gibi gözükse de önümüzdeki bölüm hiç öyle gitmeyecek. Orhan bunu anlamayacak ve Orhan Betül'ü alacak, oradan çıkacak. Yani yanlış bir anlaşılma var gibisinden Orhan düşünecek ve orada herhangi bir sıkıntı çıkmayacak arkadaşlar. Sadece o sahne biraz heyecanlı olsun diye öyle oynatılmış. Orhan'ın işte Betül'ü yakalamış gibi gözüktüğü bir sahne ama tam anlamıyla öyle olmayacak. Betül tekrardan kafasında bir şeyler kuracak. Betül hemen Orhan'ı ayartacak ve Orhan'ı kandıracak. Ardından Orhan da zaten buna inanacak ve e, Betül ile Orhan e, evliliklerine yüksek bir ihtimal devam edecek. Şimdi en önemlisi çocukları. Yani Betül ve Orhan'ın çocukları olacak mı ve bu belli olmayacak mı? Şimdi Betül ve Orhan'ın çocuğu olacak arkadaşlar yüksek bir ihtimalle ve olduktan sonra e, Yalı'daki en değerlilerden biri tabii ki bu çocuk olacak. Özellikle Halis Ağa'nın gözünde çok önemli bir yer alacak bu çocuk. Ama bir diğer yandan Seyran ve Ferit'in ileriki bölümlerde evlenmesiyle bir çocuk torun olması e, bekleniyor. Ve bu çocuğun da tabii ki Yalı'da ikinci çocuk olacağı için birazcık sıkıntılar yaşanacak ama ardından da şunu söyleyelim. Yani bu tabii ki hemen olacak bir şey değil. seksen altıda da olacak bir şey değil ama ilerleyen bölümlerde de Betül'ün çocuğunun Orhan'dan olmadığı ortaya çıkacak ve Seyran doğurduktan sonra Yalı'nın en önemli çocuklarından biri, soyundaki en önemli çocuklarından biri tabii ki Seyran'ın çocuğu olacak ve Halis Ağa'nın da gözüne girecek arkadaşlar. Aralık ayı sonunda dizi final yapmayacak. Yani Aralık ayı sonunda dizinin final yapacağına dair bazı söylentiler vardı ama öyle bir şey olmayacak. Aralık ayının sonunda dizi final yapmayacak. Hatta Emrullah e, sosyal medyada yaptığı bir paylaşımda, yani yüzüncü bölümle alakalı bir paylaşımda bulundu ve yüzüncü bölüme kadar da yine dizinin şu anda yüksek bir ihtimalle garanti devam edeceğini söyledi açıkçası. Yani attığı e, tweette, attığı mesajda onu söyleyebiliriz. yüzüncü bölüme kadar dizinin devam edeceğini e, görebiliyoruz. Onun attığı dediğim gibi tweette.
Bir diğer yandan arkadaşlar dediğim gibi e, reytinglere bakarsak Türkiye'de reytingler ortalama devam ediyor. Yükselmedi. Bu bölüm reytingler yükselmedi, onu söyleyelim. Hani yükselmediği için de e, bir şey değişmedi ama düşmedi de aynı zamanda standart kaldı. Geçen hafta reytingler nasılsa bu hafta da reytingler aynı oldu. Yani arada sıfır virgül on sekizlik gibi bir fark var. Hani bu da çok büyük bir fark değil zaten. O nedenle şu an reytingler halen daha aynı gidiyor ama e, birçok kişi bölümü iyi karşıladı. Yani bölüm harikaydı, uzun zamandır bu kadar iyi bir bölüm izlemiyorduk dedi Yalı Çapkını hayranları. Sizlere de sormak istiyorum. Videonun bu süresine kadar geldik. Sizce bu seksen dördüncü bölüm, dün akşamki bölüm nasıldı? Düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. E, dediğim gibi önümüzdeki bölümde bunlar yaşanacak. E, ilerleyen bölümlerde bunlar çok yüksek ihtimal garanti yaşanacak. O zaman size e, direkt söyleyeyim. Birçok kişi bölümü sevdi ama dizinin final olmamasını isteyenler, yani dizi final yapmasın diyenler de çok. O nedenle hani dizinin final yapıp yapmayacağı da birazcık soru işareti kafada karıştırıyor. İyi gidiyor ama tabii ki e, eskisi gibi gitmiyor. E, bir yandan Avrupa'da, İspanya'da vesaire çok fazla izleniyor. Reytingler inanılmaz derecede çok iyi. Hani ne olacak? Bunları hep beraber ilerleyen e, sürelerde, zarflarda sizlerle birlikte göreceğiz. Yani yavaştan videomuzun sonuna geldik. seksen beş seksen altıncı bölüm sonralarında yeni yeni sorunlar çıkacak ama artık bol bol Seyran ve Ferit sahnelerini göreceksiniz. Bol bol Seyran ve Ferit sahnelerini izleyeceksiniz. Ve aynı zamanda birazcık zevk de alacaksınız. Çünkü hani zaten sizin istediğiniz Seyran ve Ferit'in beraber olması. Çünkü diziye onlar renk atıyor. O nedenle bol bol bu sahneleri artık göreceksiniz. seksen beş seksen altıdan sonra rahatlıkla daha fazla göreceksiniz. Eğlenceli bölümler bizleri bekliyor. Fuat diziye biliyorsunuz dahil oldu. Öyle bir E, görüntü biliyorsunuz rüyalarına giriyordu Ferit'in mesela, bu da çok güzel bir şey. Eskileri hatırlattı birazcık dizi. Hep beraber de yeni bölümlerde e, farklı bir senaryo olacak yüksek ihtimalle. Sizleri seviyoruz. Yeni videolarımız gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.